Ebu Bekir onu azat eyledi. Gülsün o gözleri, ağlamasın Bilal, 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 ağlama sen Bilal.
Hanımlar beyler, çok değerli Afyon Post izleyicileri, Ramazan şenliklerindeyiz, Zafer Meydanı'ndayız. Hemen yanımızda bu etkinliğin organizatörü var, Bilal Şenel. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olasın.
Daha doğrusu biz hoş geldik. Ee, siz hep buradasınız.
Hepimiz ev sahibiyiz burada.
Evet. Ramazan etkinliklerini sizler düzenliyorsunuz. Afyonkarahisar halkının etkinliklere ilgisini, tepkisini nasıl buluyorsunuz?
Gerçekten Mehmet Zeybek Başkanımız bu işle bizi görevlendirdiğinde Afyon'da Ramazan bir farklı olacak diye düşünmüştük, planlamıştık. Hakikaten Allah böyle rahmet ikliminde, özel e, rahmet ikliminde e, mutlu vakitler geçirelim, huzurlu zamanlar geçirelim diye talep ettik. Yerel değerlerimizi, ulusal değerlerimizi, uluslararası değerlerimizi burada bir araya getirelim. Ama en önemlisi halkımızla bir arada olmak, halkımızla birlikte bütünleşmek, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle, e, mümin mümine bütün kardeşlerimizle burada bir olmak önemliydi. Allah yolumuzu öyle güzel açtı ki halkımızın teveccühü, çocukların buradan öyle mutlu ayrılmaları ve bunun arkasına herkesin teveccühünün artması, gelen uluslararası, ulusal değerlerimizin de buradan mutlu olarak ayrılması her gün buraya böyle iyilikleri kata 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 büyüttü ve en sonunda bugün burada Sri Lankalı misafirlerimizi ağırladık. Yarın İnsanlar, ülkeler birbirine uzak olabilir ama kalpler çok yakın. Endonezya heyetini ağırlayacağız burada. Onlar bizim bu etkinliğimizi duymuşlar. Kendileri burayı takip etmişler, izlemişler ve bu etkinliğe biz de katkı sunalım diye onlar bizi aradılar. Dediler ki öyle bir güzel etkinlik var, biz de orada olmak istiyoruz.
Yani sadece Afyonkarahisar'la değil, ülkemizde değil, yurt dışına kadar uzandı bu etkinliğin ucu aslında.
Aynen öyle. Endonezya, bugün Sri Lanka heyeti vardı ama Endonezya heyeti bizzat kendisi Ramazan etkinliklerine bizim kendi Ramazan kültürlerimizi bir edelim. İnnemel müminune ihvetin gerçeğince, yani bütün müminler kardeştir. Biz de oraya gelip böyle bir sunum yapalım. Yarın inşallah, yani e, pazar günü burada akşam iftar da verecekler kendi e, menülerinden, kendi gastrolarından ve arkasından inşallah e, kendi oyun ekiplerini, Ramazan sunumlarını, Ramazan gösterilerini burada bizim halkımızla paylaşacaklar. Bizim de e, İrfan medeniyetimizden gelen o e, Hacivat, Karagöz, Nasreddin Hoca hepsi bir arada olacak. Yani ümmetin birliği oluşmuş olacak. bir Nisan'da kalpleri buluşturalım diye bir yürüyüş yapmıştık. Kalpleri burada birleştirirken Rabbimin izni ve inayetiyle şimdi bütün ümmetin kalbi bir araya geliyor.
Şehrimizin kalbi olan bu meydandan ümmetin kalbi bir arada atacak inşallah.
İnşallah diyelim, bu organizasyonun da başarısı ortaya çıkmış oluyor aslında. Ülkemizi aşmış, farklı ülkelere, farklı coğrafyalara kadar ilerlemiş. Bizler Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'e ve sizlere tekrar tekrar teşekkür edelim.
Asıl teşekkürü bize her gün gelerek nurlarıyla katkı sağlayan, iyilikleriyle katkı sağlayan, hiç kimse birbirine saygısızlık etmeden edebiyle, ahlakıyla gelip burada bu muhabbete değer katan bu değerli hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Çünkü onların değeri olmasa dünyanın en kıymetlisini getirsen kıymet bulmaz.
Onların katılımları da çok önemli.
Evet.
Bizler tekrar onlara da teşekkür edelim o zaman.
Evet, onlara da teşekkür edelim. Kadir Gecesi'ne de çok özel bir programla hazırlanıyoruz inşallah. Tekrar hemşerilerimizi Kadir Gecesi akşam namazı ümmet iftarıyla birlikte davet ediyoruz.
Bizler de sizlere eşlik edeceğiz o akşam.
Bekliyoruz inşallah.
Çok sağ olun, iyi akşamlar diliyorum size.
Hayırlı akşamlar, çok sağ ol.
Evet, merhabalar, sizleri tanıyabilir miyim?
Tabii ki Sevil Keskin.
Sevgi Hanım, Ramazan şenliklerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz önce çocuklar oyunlarını oynadı, uyuşturucuya dair önemli bilgiler verildi. Şimdi de ilahi dinletisi sizlerle birlikte oluyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi Ramazan çok güzel geçiyor Afyon'da. Ee, gerçekten güzel bir etkinlik. Ee, hem ilahi dinliyoruz. Yüreklerimiz şad oluyor, ruhlarımız şenleniyor. Ee, gayet güzel geçiyor. Çocuklarımız da geleceklerimiz biliyorsunuz ki. İnşallah kötülerle karşılaşmasınlar. Kötülüklerden de uzak kalabilmeyi biz ailelerle beraber yani becerebiliriz çocuklarımız için. Yani diyebileceğim başka bir şey yok ama Ramazanımız çok güzel geçiyor. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ederiz bu etkinliği bizlere yaşattığından dolayı.
Bizler de sizlere teşekkür edelim. Bize vaktinizi ayırdınız.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Büşra Nur Koca. Yurt dışından geliyorum, Fransa'dan.
Fransa'dan geliyorsunuz. İlk kez mi geliyorsunuz peki bu etkinliğe?
Evet.
Nasıl buldunuz etkinliği?
Ya güzel buldum. Bir de ilk defa Ramazan Şenliği'nde burada bulunuyoruz. Ee, ben çok beğendim.
O sebepten hiç de yabancı gelmiyorlar. İlk
Değil amelimden, korkum Azrail'den değil, cehennemin ateşinden, cehennemin ateşinden. Çok korkuyorum ölümden, ölüm değil amelimden. Çok korkuyorum ölümden, ölüm değil amelimden. Korkum Azrail'den Cehennemin ateşinde korkumaz nailden değil, cehennemin ateşinde.